Merhaba sevgili takipçilerim, rüyada muska görmek ne anlama gelir? Öncelikle hayırlara delalet ettiğini belirtmek isterim. Rüyada muska görmek, işlerin ve hayatın düzene gireceğine, küçük ama iyi gelir getiren işletme sahibi olunacağına, bundan sonrası için rüya sahibinin helal kazançlar elde edeceğine tabir olunur. Rüyada muska görmek rüya sahibi için sağlıklı yaşamaya, huzurlu olmaya, uzun ömre de yorumlanırken, muska güzel olaylar yaşamaya ve sürpriz gelişmelerle karşılaşmaya da delalet eder. Rüyada muska verildiğini görmek, rüya sahibine hiç beklemediği yerlerden yardım geleceği anlamına gelirken, bir başka anlamı ise rüyasında kendisine muska verildiğini gören kimse biri tarafından zor anında destek bulacağına da yorumlanır. Muskayı rüya sahibi verirse o halde muska verdiği kişiye yardım edeceği ile tabir olunur. Rüyada muska almak iyiye yorumlanmaz. İyi ve hayırlı dileklerle girilen bir işten zararlı çıkmaya ve başına dert almak şeklinde yorumlanırken, diğer anlamları ise rüya sahibi ortaklık yaptığı kişilerin kurduğu tuzaklı oyunlara düşeceğine, bu nedenle de maddi manevi zarara uğrayacak ve iyi niyetinin kurbanı olacağına tabir olunur. Rüyada muska yapıldığını görmek, çevresindeki insanlardan gizleyerek yapılan bir iş anlamına gelirken, diğer anlamları ise, rüya sahibi gizliden gizliye bir işi yürütüyor fakat kimsenin bilmesini istemediğine yorumlanır. Rüyada muska yapıldığını görmek ise hileye, fesada ve rüya sahibine karşı art niyetli kişilerin varlığını işaret eder. Rüyada muska takmak ise, hayırlı haberler almaya, güzel gelişmeler yaşamaya tabir olunurken, diğer anlamları ise, rüyasında muska taktığını gören kişinin kötülüklerden uzak olduğuna ve Allah tarafından korunduğu anlamına gelir. Rüyasında muska taktığını gören kişi her zaman Allah'ın şefaatine nail olacaktır diye tabir olunur. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.